Aha! Al.
Adam geldi.
Afiyet olsun. La dondurma nerede? Aha! Lan niye attın külahı yine?
Ne şu kadar herhalde.
Hadi hadi. Hadi.
Haydi bira. Aha. Hopara. Al. Al yakala. Yakala lan.
Koymuyor bence.
Lan yakışıklı yakala. Al aa.
Abdüş yakalamadım ya.
Aa.
Hep deli atıyor.
Lan yine attın bak. Bak dondurmayı yine attın.
Ya sinirli oldum.
Al. Aa! Külah yok.
Terlik çıktı.
Bundan vereyim. Tamam al al al, sinirlendi adam al.
Az tam silahsı hazır.
Al. Aa düştü. Aa. Hoppala.
Kutuya vuruyor ya.
Aa kırarsın lan, vurma lan.
Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi.
Al al. Aa. Yine dondurma yok. Dondurma yine yok sana dondurma. Al. Aha. Lan vurma lan, yere vurma lan. Al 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 al. Al.
Hadi.
Al. Aha düştü lan. Ayağın altında bak. Ayağın altında. Orada mı lan? Aa şunun altına bak, şunun altına.
Hadi.
Bir de bakıyor ya.
Hadi.
Aa orada lan bak, ayağının altında bak, cebine bak bak bak.
Eray kaç oradan oğlum?
Al tamam al, ağlayacak al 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 tamam.
Al.
Aha. Al al. Evet sen gel bakayım yakışıklı gel.
Sen de al oğlum.